Merhabalar sevgili üreticilerimiz. Bugünkü bilgilendirme konumuz zeytin ağaçlarındaki sarı ağaç kurdu zararı. Üreticilerimizden sıkça bu konuda sorular geliyor. Zeytin sarı ağaç kurdu gövde ve dallarda burada da gördüğünüz gibi galeriler açabiliyor. Bu galerileri ve delikleri gövdeleri incelediğiniz takdirde görebilirsiniz. Mücadele nasıl olacak? Her zaman olduğu gibi öncelikle kültürel önlemler. Bunlar nelerdir? Budamanızı yaparken mutlaka bu galeri ve deliklerin bulunduğu dalları kesip uzaklaştırın. İçindeki zararlılardan kurtulmuş olun. İkinci olarak baharla birlikte yabancı otları mutlaka temizleyin. Altında bulunan zararlıları imha etmiş olun. Üçüncü olarak da mekanik mücadele dediğimiz bu dalların üstündeki deliklere tel sokarak onları mekanik olarak ezerek de mücadele edebilirsiniz. En son mecbur kaldınız, kimyasal mücadele yapmanız gerekti. Kimyasal mücadelenin iki aşaması var. Birincisi yeşil aksam, diğeri galeride yapılan ilaçlamalar. Yeşil aksam ilaçlamasında bütün gövde dalları ilaçlı suyla kaplıyoruz. Ne zaman? Bunların doğada aktif hale gelecekleri Haziran-Temmuz aylarında. Haziran ayından itibaren kelebekler uçuşup buralara, gövde dallara yumurta bırakacaktır. Bu nedenle mutlaka 3-4 ilaçlama yaparak buraları ilaçlı bulundurmalıyız. Daha sonra galeri mücadelesinde ise yine ruhsatlı olan bir ilacı bu deliklerden enjekte edebilirsiniz veya bir pamuğa emdirerek ilaçlı suyu deliklere yerleştirip oraları aşı macunuyla kapatabilirsiniz. Mücadele etmek zor ancak edildiği takdirde etkili olmaktadır. Önemli bir zararlıdır. Ağaçlarınızı kurutmaya kadar götürebilir. O yüzden mücadeleyi ihmal etmeyin. Kolay gelsin.